Bu Defne var ya, bir işler çeviriyor.
Ne işi?
Defne'nin gözü Ömer'de. Zehra, adamın anlattıklarıyla Defne'nin anlattıkları birbirini hiç tutmuyor. Ya tutmuyor işte Zehra.
Canan.
Tamam. Ben Adem amca kapıda dediğimde kızın rengi bengi nasıl attı görmedin mi ya?
Ben ne desem dinlemeyeceksin zaten.
Ya bu kız tehlikeli. Senin canını yakacak.
Eğer Canan haklıysa, ambulansı o adam aradıysa, iyi de niye ben çağırdım dedi ki? Niye?
Al yavrum. Zehra, iyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim Hediye abla. Dalmışım öyle. Teşekkürler su için.
Afiyet olsun.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Dağıldım resmen. Bu halde Ömer'in yanına dönemem. Topla kendini Zehra, topla. İnanamıyorum. Defne sahiden böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Efendim Zehra?
Canan. Ya çok tuhaf bir şey oldu. Az önce tesadüfen kaza tutanağı geçti elime. Bu işte bir gariplik var.
Ne? Nasıl bir tuhaflık var?
Tutanağa göre ambulans kazadan tam iki saat sonra çağrılmış. Ben de bölük pörçük bir şeyler hatırlamaya başladım.
Ne? Ne hatırladın Zehra? Bak bu hatırladığın şeyler çok önemli olabilir.
Hatırladıklarım Defne'nin anlattıklarıyla uyuşmuyor.
Biliyordum işte ben ya. Bak ben söyledim sana. Bu kız bir iş çeviriyor dedim. Ambulansı arayan da o değil. Adem amca.
Canan, Tüm bunlar ne demek oluyor farkındasın değil mi?
Biliyorum canım. O yılan seni bile isteye ölüme terk etti ya.
Ama bu olabilir mi? Ya bunun cinayetten ne farkı var?
Yok. Yok, hiçbir farkı yok.
Canan, yani Defne gerçekten böyle bir şey yapar mı? Yapabilir mi?
Ya Zehra, gözünle gördüğün tutanağa da mı inanmıyorsun ya?
Evet, biliyorum. Tutanağa göre ambulans kazadan iki saat sonra aranmış. Bu durumda ya Defne doğru söylemiyor.
Tutanağı görmüş. E Zehra hala mı şüphe ediyorsun? Yani tutanağa rağmen hala mı?
Ya Canan, Defne'nin böyle bir şey yapabileceğini aklım almıyor. Bir insan niye böyle bir kötülük yapsın ki?
E gözünle gördüğün şeye de mi inanmıyorsun Zehra?
Yani demek istediğim yüzde yüz emin olmadan bir şey yapamam. Bir şey diyemem.
Tamam anladım ben seni. Sen vebal almaktan korkuyorsun. Vicdan yapıyorsun. Ama bak sen zaten ne yaparsan yap bu kızın suyu ısındı artık. Bu kızın foyası er ya da geç meydana çıkacak. Senin de aklındaki bu soru işaretlerinin hepsi teker teker kaybolacak. Şimdi Zehra bak onu bunu bırak. Bu kız yanındayken kendini kolla. Kendine dikkat et. Olur mu?
Of Canan, böyle şeyler söyleme. Ya bütün bu olanların belki de bir açıklaması vardır. İnsan durup dururken niye böyle bir şey yapsın ki?
Bak hala durup dururken diyor ya. Zehracığım Ömer'i elde etmek istiyor olması yeterli bir sebep değil mi sence? Ya bu kadın kafaya koymuş. Bu adamı kadının elinden alacağım diyor.
Peki ya şokta olduğu için ambulans aramadıysa? Sonuçta o da kaza geçirdi. Aynı arabanın içindeydik.
Evet. Arabayı o kullanıyordu. Bu da ayrı bir mesele zaten.
Yani geç arayınca da bu defa bize olan biteni anlatmaktan utandı. Olamaz mı?
Hala geç değil. Her şeyi toparlamak için bir şansım var.
Bence biraz sakin olup daha salim kafayla düşünmemiz lazım.
Ya Zehracığım ne olur yeter. Bu kadar saf olma ya.
Bu saflık değil Canan. Bu işin vebali büyük. Ya masumsa?
Tamam. Diyelim ki bu kaza senin dediğin gibi oldu. E peki bu kızın sürekli Ömer'in yanında dolaşmasına ne demeli? E kız holdingde işe de başladı. Hayır kalk gel konağa yerleş deseniz bu kız gelir sizin yanınıza yerleşir vallahi.
Canan abartma. Ya ikisi birlikte büyümüşler, kardeş gibiler.
He kardeş sen onu benim külahıma anlat. E tamam Ömer için öyle olabilir ama kız için değil.
Ben, ben Ömer'den eminim Canan. Bugüne kadar hiç ona o gözle bakmamış. Bundan sonra da bakmayacak. Ömer'in yanında Ayşe neyse Defne de o.
Demek ki Ömer bana o gözle bakmaz. Öyle mi? Göreceğiz bakalım.
Daha da önemlisi Defne bunu biliyor. Reddedileceğini bile bile niye böyle aptalca bir şeye kalkışsın ki?
Vallahi Zehra sen ne dersen de. Ben adımın Canan olduğuna emin olduğum kadar eminim. Bak bu kadının Ömer'de gözü var. Ve elde etmek için yapmayacağı hiçbir şey yok.
Tamam, tamam Canan. Anladım, merak etme. Tamam, dikkatli olacağım. Canım, bir saniye.
Gelmeyeceğini söylemiştin. Ömer'in dikkatini çekmemek için.
Öyle ama içim içimi yedi. Duramadım. Mecburen ben de geldim.
Böyle olmaz ama Defne. Tutanağın konağa gönderilmesi bir hata, senin gelmen ikinci hata. Neyse ki ben duruma el koyup tutanağı kimse görmeden aldım. Sana yardım edeceğimi söylemiştim.
Nasıl yardım edeceksen? Tutanağı Zehra çoktan gördü. Ama senin bundan bile haberin yok. Ben bu işte yalnızım. Tek başıma. Çok teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok kızım. Biz seninle aynı gemideyiz. Elbette yardımlaşacağız.
Alo Fırat. İyiyim iyiyim. Bulabildin mi bir şeyler? Ne bileyim bir isim. Oradan geçerken biri falan görmüş mü? Yok mu hiçbir şey?